Yatırım Finansman.
Destek önemli.
Peki. Doktor Nuri Sevgen günaydın.
Günaydın.
Dünden başlayalım. Klasik bir çarşamba olmayabileceğini söylemiştin. Gerçekten de öyle oldu. Hatta piyasa gün sonuna doğru bayağı hızlandı. Bankalar coştu. Bir önceki günün aksine verdiğini geri koydu. Valla ne oldu? Dün bayağı sen estin gürledin burada <laughs> yabancı raporlara. E şimdi ne oldu hakikaten? Buyurun.
Yabancı raporlar dinliyor Doktor Nuri Sevgen'i.
E, yanılıyor muyum? Yani bu raporu yazıyorlar, aşağı geliyor. Ondan sonra dönüyorlar, alıyorlar. Yani bu normal mi sizce yani? Bana bana normal gelmiyor. O yüzden norm garip, garip, her şey çok garip. Ben neyse güne direkt Merkez Bankası kararıyla başlayayım. Bugün <clears throat> e, Merkez Bankası'nın para politikası kurulu kararı açıklanacak. Ve faizlerde iki yüz elli baz puanlık bir artış bekleniyor. Ben her gün baktığım gibi elektronik veri dağıtım sistemi var Merkez Bankası'nın e, sitesinde. E, burada özellikle gecelik olarak fonlama maliyetlerine ve miktarına bakıyorum. Demin hocam da bahsetti ama dört yüz milyar dediği rakam üç Ocak günüydü. Bu azalarak devam ediyor. Bu sabah, yani dün akşam itibariyle elli dört milyar T L'ye kadar düştü. Bu ne demek? E, biliyorsunuz Merkez Bankası'ndan bankalar gidiyorlar, borç alıyorlar. O borçlanma faizi aslında açıklanan kırk iki buçuk ya da kırk beşe çıkacağı bugün beklenen rakam. Ama piyasada bankalar üç Ocak günü Merkez Bankası'na götürüp dört yüz milyar T L gecelik olarak para yatırdı. Bugün dün akşam bu rakam elli dört milyara kadar düştü. Yani rakam azalarak devam etse bile hala likitte fazlası var. elli dört milyar dediğiniz rakam kabaca baktığınız zaman iki milyar dolara yakın bir rakamdan bahsediyoruz ki dört yüz milyarken artık rakamın ne kadar büyüklüğünü siz satın. Yani yaklaşık on beş milyar dolara yakın bir rakam da o zaman için. Şimdi e, bugün para politik, tabii bir yandan da takas bank faizlerine bakıyoruz. Takas bank faizleri yüzde kırk üçler kırk dörtlere çıktı. Ortalama T L R kırk üçün üzerinde, kırk üç nokta on beş. Yani piyasada aslında bir sıkışma var gibi görünüyor para piyasasında, özellikle aracı kurumların e, ulaşabildikleri borçlanma maliyeti açısından. Ama bankalar açısından baktığınız zaman da para fazlalığı var. Yani mevduat şu aşamada faizleri düşüş sebebi bu. Ee, şimdi mevduat faizlerine gelmişken de mevduat faizleri işte yüzde kırk üç kırk dörtlerde ama yüzde beşte stopaj var. Bu stopaj çıktığınız zaman yüzde kırk bir civarında aylık bir getiri veriyor. E, bugün likit fonlara baktığınız zaman e, bankaların, aracı kurumların likit fonları kabaca bu rakamın hatta üzerinde bile veriyor, stopaj yok. E, o noktada bakıldığı zaman Merkez Bankası bugün karar önemli hale geliyor. Bakalım bundan sonra ne olacak? Çünkü fonlama maliyetlerini etkiliyor, borsayı etkiliyor, e, kredi maliyetlerini etkiliyor. Bunlar tabii borsa açısından önemli gelişmeler.
Dün e, demin de söylediğim gibi e, evet estim gürledim çünkü abuk subuk raporlar abuk subuk şekilde fiyatlanmaya başladı. Bunun sebebi ne? Piyasada likiditenin olması. Likiditenin olmadığı yerde eğer paranız varsa her şeyi yapabilir hale gelebiliyorsunuz. Yani bu durum bu maalesef. O yüzden ne kadar derinlik varsa piyasa o kadar etkin bir piyasaya ulaşmaya başlar. E, bunun da yöntemlerini hep sürekli söyle söyle artık dilime pelesenk oldu. E, söylemeye devam edeceğim yapılana kadar. Açığa satış piyasasının açılması lazım. Yani açığa satış ve ödünç piyasası açılmadan bu likitte gelmez. Yabancı yatırımcı likitte anlamında, sağlayıcı anlamında dönmez. E, aptik kurala ilgili düzenleme gerekiyor. E, bu noktada önemli. Diğer bir düzenleme geldi bugün tabii. Bunu da söyleyeyim belki borsaya geçmeden önce. Vade işlem opsiyon piyasasında hata prosedürü vardır. Yani yatırımcılar bir hata yaptığı zaman bunu borsaya belli bir süre içerisinde bildirirlerse borsa bunun hatanın telafisine e, belli kriterler içerisinde müdahale eder ve o hatayı iptal eder. Ancak bu kriter rakamları elli bin T L'lik bir zarardı. yüz bin T L'ye çıkardılar. Bir kısımda dört yüz bin T L'ye kadar çıktı. Yani en minimumda yüz bin liranın altında bir zarar oluşuyorsa borsa buna müdahale etmiyor. Hata prosedürünü başlatmıyor. Rakamlarda yüzde yüzlük bir artış var neredeyse. Bu önemli. Ee, bu piyasa etkiler mi? Etkilemez ama hata yapmamaya özen gösterin diyeceğim. Özellikle vade işlem ve opsiyon piyasasında. Çünkü önemli rakamlar. Ee, bu prosedürleri de alıp yatırımcılar bir incelesinler ve kurumlarda da pek çok arkadaşım bunu çok da fazla hakim değiller. Bu prosedürü geliştirmek için çok uğraştık zamanında. E, vade işlem opsiyon borsa zamanında yapmaya çalıştık. Olmadı, VİOP zamanında oldu. E, öyle ya da böyle bu prosedür çalışıyor. E, gelelim piyasaya duruma. Piyasa evet dün yukarı doğru seksen bin, sekiz bin doksan civarında, seksen bin Allah söyletti. sekiz bin doksan civarında kapandı. sekiz bin yüzün üzerine çıkamıyor. yedi bin dokuz yüzün altına düşemiyor. Artık bunu herkes biliyor ve bu da dün de söylemiştim tedirgin edici noktaya geldi. Çünkü sekiz bin üzerine geldikçe satışlar geliyor. yedi bin dokuz yüze yaklaştıkça alışlar geliyor. Bu aralıkta devam eden piyasa var. Para girişi olmadığı için de yukarıya da aşağı doğru sert bir hamle olmuyor. Dünkü hareket tetikleyen şey sizin de biraz önce haber başlığı olarak söylediniz. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'nın özellikle Merkez Bankası Başkanı'nı kastettiği düşünüldüğü e, bir e, destek açıklamasıydı. Bu da Merkez Bankası Başkanı görevden mi alacak ya da istifa mı edecek spekülasyonlarını bir şekilde engelledi. Hoş, değişse de çok büyük etki yaratmazdı. Ama nihayetinde e, kısa sürede değişen Merkez Bankası başkanları özellikle seçim öncesinde tedirgin ederdi. Bu e, iyi oldu bence bana sorarsanız. E, ama tabii seçimden sonra ne olacağını onu hep beraber göreceğiz. Yine e, bakıldığı zaman bugün dediğim gibi herkes şu anda P P K kararına geldi. yüzde kırk beşe çıkacak mı faizler ve daha üzerine çıkacak mı ya da çıkmayacak mı? Şimdi buna ilgili senaryo yapayım. yüzde kırk beş zaten fiyatların içinde. Yani iki yüz elli baz puanlık artış fiyatların içinde. Yani bugünkü fiyatlamalar etkilemez. Saat ikiye kadar piyasa işte kumda oynayacak, yani öyle takılacak. Çok büyük hareketlilik olmaz. ikiden sonra gelecek olan data eğer kırk beş yani iki yüz elli baz puanlık bir artış gelirse e, ondan sonra piyasa kendi yönünü çizer. E, göreceğiz. Ama kırk beşin altına yani hiç faiz arttırımı yapmaz pas geçerse borsa bundan olumlu etkilenir. E, düşüş zaten beklenmiyor. Yani faizlerde bir indirim zaten beklenmiyor. E, ama kırk beşin üzerinde, yani iki yüz elli baz puan üzerinde bir artırım yaparsa burada borsa buradan olumsuz etkilenir. Bunu da özellikle söylemek lazım. Buna dikkat etmek gerekiyor. Genel senaryolar böyle. Saat ikiye kadar dediğim gibi çekirdek çitleme seansları yaşayacağız. ikiden sonra büyük bir hareketlilik görürüz. Özellikle vadeli kontratlar önümüzdeki hafta sonlanıyor. Bir sonraki vadeye geçiş, rollover dediğimiz geçişler bu faiz arttırımı ile ilgili haberi bekliyor. Ondan sonra hareketliliği gözlemlemeye başlarız özellikle pay vadeli kontratlarda.
Diyeceğim ben çekirdek çitlemeye sana.
Ben çitleyemiyorum dişlerimden dolayı ama severim çekirdek çitlemeyi, güzeldir.
Ee, Hakan abi var mı bir sorun?
Yani yok şeyi e, yani gene mevduat faizi meselesi bir sıkıntı oluşturacak gibi görünüyor.
Hı hı.
Oraların bir dengelenmeden bence borsayı da etkiliyor o taraf. E, yani fa-
Ama borsacılar mevduata kaçar hikayesi o zaman biraz sönümlenebilir bu anlattığında, değil mi?
işte onu diyorum, onu diyorum. Yani borsaya bir sanki avantaj sağlanacakmış gibi. Çünkü politika faizi kırk beş de olsa, ya kırk beşte olunca iyice mevduat faizleri aslında e, Sayın Sevgen benim gördüğüm şöyle, hani e, kırk beş bandında filan diyoruz ya mevduat faizlerini.
Hı hı.
kırk beş bandında mevduat faizi yok. Yani ek, efektif olarak şeye gittiğiniz zaman ya bankaya, ya belki bir iki bankada bu ilan ediliyor ama ben eh, bankanın kapısının içinden girince genellikle otuzlu rakamlar söyleniyor.
Bankaya.
kırk bile değil şeyde, mevduat faizinde. Hani resmen politika faizinin altına geldi e, mevduat faizi.
Sen bu arada birebir hakikaten rakamları bankadan alıyorsun. Hani böyle,
Kesinlikle. Soruyorum kaç veriyorsunuz diyorum. Soruyorum.
evet, evet.
Bunu bizim arkadaşlarımız da soruyor. Bireysel portföydeki arkadaşlarımız her gün bu dataları bize yayınlıyorlar. Kamu bankaları yüzde kırk dört civarında dün, e, otuz iki güne kadar, e, doksan gün ve üzerinde kırk yediye kadar çıkmış durumda, bireysel mevduattan bahsediyorum. Ee, özel bankalar dediğiniz gibi likidite ihtiyacı yoksa banka mevduat faizini yükseltmiyor. Bu, e, bundan dolayı evet bir durum var ama şöyle bir şey vardır Merkez Bankacılığında. Yani siz politika faizini Merkez Bankası olarak yükseltirsiniz. Bu bankaların borçlanma maliyetlerini etkiler. Eğer bankalar likiditeye sıkışmışsa gider o faizden borç alırlar. Ya da mevduat toplarlar o faize yakın ki Merkez Bankası'ndan borç almak yerine mevduat toplamak daha avantajlı olur. Sesim bu arada geri dönüyor bana. Ee, bunun dışında eğer Fed'in yaptığı gibi ya da diğer merkez bankalarının yaptığı gibi yapılması gereken politika faizini belli bir yere getirmenin yanında piyasayı sıkıştırmaktır. Piyasa kendi yükseltir faizi. Piyasa yüksel- amaç budur zaten. Yani o zaman ben niye yapayım bu faize? Faiz artırımı yaparım. yüzde doksana çekerim faizi, atıyorum.
Ama piyasada yüzde kırklık bir likidite yaratırsınız. doksana çekmenizin bir avantajı olmaz çünkü doksandan yaptığınız haftalık repo faizdir. Oradan yaparsınız bir iki milyarlık bir faiz, yani piyasaya likidite verirsiniz. bir iki milyar hiçbir şey ifade etmez. Ama piyasa yüzde kırklarda işlem olur. Yani baktığınız zaman hiçbir önemi yok. O yüzden piyasayı sıkıştırdığınız zaman bakın faiz dediğiniz şey, bunu iyi anlaşılması lazım. Bir şeyin maliyeti vardır. Her şeyin maliyeti vardır. Yani döviz alır satarken, altın alır satarken, hisse alır satarken bir alış satış kotasyonu vardır. Biz buna spread deriz. Yani burada da paranın maliyeti arz talep belirlediği için faizdir. Paranın arzını kısarsanız paranın maliyeti artar. Bunu Londra'daki swaplarda çok daha net görüyoruz. Paranın likiditesini arttırırsanız, arzını arttırırsanız paranın faizi düşer, maliyeti düşer. Yani paranın maliyeti faizdir. Enflasyon olmadığı ortamda bile sıfır enflasyon var diyelim ülkede. Gelecekle ilgili beklentilerde ekstra olumlu ya da olumsuz hiçbir gelişme yok. Ama paranın bir kullanım maliyeti vardır. Yani ben bunu ticaretimde kullanacağına sana veriyorum. Bunun da bir maliyeti vardır arkadaş deyip bunu da bir faiz üzerine koyarsınız. Yani bu o yüzden baktığınız zaman tefeci faizinden bahsetmiyorum. Tamamen paranın maliyetinden bahsediyorum. Para böyle bir metadır. O yüzden ben burada likitte sıkışmadığı sürece bu mevduatlardaki faizin yükselmesi için piyasadaki likitlerin azaltılması azaltılmadıkça e, yükselmeyeceğini düşünüyorum. E, kredi de zaten verilmiyor. O yüzden seçime kadar böyle gider. Seçimden sonra sıkılaşma daha da artar. Görüntüsü var çünkü seçimden sonra en önemli tedirginlik kaynağı ihracatçılar başta olmak üzere kurlarda bir hareket beklentisi var. Eğer kurda bir hareket öngörmüyorsunuz veya istemiyorsanız faizi belki yükseltmezsiniz, aynı tutarsınız ama parayı sıkılaştırırsınız. Böylece mevduat faizleri yükselir. İnsanlar mevduata gider, harcamaya gitmez, tüketime gitmez. Böylece ne olur? Enflasyona bir stabilizasyon sağlarsınız.
Miktarsal sıkılaşmaya ihtiyaç olabilir yani önümüzdeki günlerde.
Peki.
Mevcut e, durumda ihtiyaç olabilir değil, mecburiyet.
Peki Nuri Sevgen, çok teşekkür ederiz.
Eyvallah. Doğru.
Ben teşekkür ederim. Yayınlar diyorum.
Kolaylıklar diliyoruz. Nuri Sevgen'i de uğurladık.
İyi günler olsun.
Yatırım Finansman.